Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yine Anadolu'da İslam ünitesinden olan İslam anlayışının oluşmasında etkili olan şahsiyetler konusunun ikinci bölümünü işleyeceğiz. Türklerin İslam anlayışının oluşmasında bir İslam medeniyeti inşa etmelerinde etkili olan birçok sebep vardı ve şahsiyetler vardı hatırlarsanız. İtikadi konulardan fıkhi konulara kadar, tasavvufi anlayıştan ahilik teşkilatına kadar, fütüvet anlayışından kardeşlik anlayışına kadar ve bütün bu değerlere kadar etkili olan şahsiyetler bizim ortak değerlerimizdir. Milletimizin İslam anlayışının oluşmasında etkili olan bu şahsiyetleri tekrar hatırlayacak olursak İmam Ebu Hanife, Maturidi, Ahmet Yesevi, Ali Er-Rıza, Yunus Emre, Ahi Evran, Hacı Bektaş Veli, Mevlana Hazretleri ve burada yine sayamadığımız İmam Cafer-i Sadık, İmam Şafii Hazretleri gibi şahsiyetlerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Hatırlarsanız daha önceki dersimizde İmam Ebu Hanife'yi, Cafer-i Sadık'ı, İmam Maturidi ve İmam Şafii'yi anlatmıştık. Bugün ise arkadaşlar dersimizde Eş'ari, İmam Eş'ari'yi, Ahmet Yesevi Hazretlerini ve Mevlana Celaleddin Rumi ve Ahi Evran Hazretlerinden bahsedeceğiz. Ahmet Yesevi Hazretleri, ondan sonra Mevlana Hazretleri, Mevlana Celaleddin Rumi, ondan sonra da Ahi Evran'dan bahsedeceğiz. Evet, İmam Eş'ari kimdir? Ondan bahsedelim. İmam Eş'ari kelam ilminin en önemli iki temsilcilerinden biridir arkadaşlar. sekiz yüz yetmiş üç yılında Basra'da doğmuş, dokuz yüz otuz beş yılında Bağdat'ta vefat etmiştir. Yaşadığı dönemde arkadaşlar Basra'da yaygın olan Mutezile mezhebinin görüşlerini terk ederek Bağdat'a gitmişti ve orada ilmi çalışmalara devam etti. Basra'da dedesinden kalan bir arazinin e, ufak bir e, geliriyle arkadaşlar geçinmeye çalışmış. Sonra mütevazi bir hayat geçirmiştir. Samimi, samimi dindarlığın yanında arkadaşlar kendisinin akıl yürütmedeki ve mantıktaki çok güzel yöntemleri, yaptığı münazaraları hepsini kazanmasını ve üstün gelmesine sebep olmuştu. İmam Eş'ari arkadaşlar kendi görüşleri doğrultusunda Eş'arilik mezhebini kurmuştur, oluşturmuştur. Bugün İslam dünyasında Maturidilik ile birlikte kabul edilen en yaygın iki itikattan biridir arkadaşlar. İtikadi, itikadi mezhepler iki tanedir. Bizim ehli sünnet için birisi Eş'ari, diğeri arkadaşlar Maturidiliktir. Eş'arilik mezhebinin kurucusu ise İmam Eş'ari'dir, İmam Ebu Hasan el-Eş'ari'dir.
Kendisi İmam Hasan el-Eş'ari arkadaşlar e, asıl şöhretini kelam ve itikat ilminde kazanmıştır arkadaşlar. Kelam ve itikat ilminde kazanmıştır. Ve e, bu mezhepler sahasında yaptığı çalışmalarla ün kazanmıştır. Müslümanların itikadi konulardaki ihtilafların da Mekalatül İslamiyyun adlı eserinde bir araya toplamıştır. Bu kitabında arkadaşlar Müslümanların e, ihtilaflı olan bazı itikadi konularını toparlayarak arkadaşlar onlara çözümler sunmuştur ve deliller ortaya koymuştur. Bir sonraki Anadolu erenlerden arkadaşlar Ahmet Yesevi'den bahsedelim. Ahmet Yesevi doğum tarihi kesin olarak bilinmemekle birlikte muhtemelen bin doksan üç yılında bugünkü Kazakistan sınırları içerisinde yer alan Batı Türkistan'ın Yesi kasabasında doğmuş ve, ben, ve bin yüz altmış altı yılında da vefat etmiştir. Şu an türbesi arkadaşlar Kazakistan'da durmaktadır. Kendisi arkadaşlar eğitimini Arslan Baba'dan aldıktan sonra dönemin ilim merkezi Buhara'ya göç ediyor ve orada e, bulunan e, Yusuf Hamadani'nin talebelerinden oluyor arkadaşlar. Orta Asya Türkleri arasında İslam'ın yayılmasına ve tasavvufun yayılmasına büyük hizmetleri oluyor Hoca Ahmet Yesevi'nin. Ve kendi anıyla, adıyla anılan Yeseviye tarikatının kurucusudur. Hoca Ahmet Yesevi'nin İslam'ı tasavvuf yoluyla ve en yalın bir dille anlatması, hoşgörü ve ahlak merkezi tasavvuf anlayışını ve Yeseviliğin Türkler arasında hızla yayılıp yerleşmesini arkadaşlar sağlamıştır. Yesevilik daha önce önceleri Taşkent, Seyhun, Harezm ve Maverannahr bölgesindeydi. Daha sonra arkadaşlar Anadolu'ya yayıldı, Balkanlara yayıldı, Kafkaslara yayıldı. Yani gittikçe arkadaşlar yayılmaya başlamıştır Hoca Ahmet Yesevi'nin tarikatı. Kendisi Hoca Ahmet Yesevi arkadaşlar en önemli eseri Divan-ı Hikmet'tir. Bu eserde nasihat türünde hikmet adı verilen şiirler yer almaktadır. Bu Divan-ı Hikmet'te söylediği dini ve tasavvufi içerikli kolay anlaşılır şiirleri Türkler arasında düşünce birliğinin sağlanmasına da önemli bir paya sahip olmuştur. Divan-ı Hikmet'ten arkadaşlar bir parça okuyacak olursak bir dörtlük okuyalım sizinle. Nerede görsem gönlü kırık merhem ol. Öyle mahzun yolda kalsa yoldaş ol. Mahşer günü dergahına yakın ol. Ben benlik güden kişilerden kaçtım ben işte.
Evet, bir diğer şahsiyet arkadaşlar Mevlana Celaleddin Rumi. Mevlana Celaleddin Rumi Anadolu'da düşünceler en fazla etkili olan ve yüzyıllardır eserleri okunmuş ve okunmaya devam eden şair, yazar, mutasavvıflardandır. bin iki yüz yedi yılında Horasan'ın Belh şehrinde doğdu. Mevlana'nın asıl adı Muhammed'dir arkadaşlar. Lakabı ise Celaleddin'dir. Diğer bir lakabı mesela Mevlana, başka bir lakabı Rumi ve ona Belhi de söyle denmektedir. Yani bu üç isimle de anılmaktadır. Ama en çok bilinen ismi Mevlana Celaleddin Rumi. Mevlana tam anlamıyla arkadaşlar alim, sufi ve şairlik özelliklerine sahip biridir. Çoğunlukla babasının yanında başladığı öğrenimini daha sonra Halep ve Şam'da sürdürmüştür. İlk tasavvufi eğitimi de babasından almıştır. Horasan'dan Bağdat'a, Mekke ve Medine'den Şam'a kadar dönemin önemli ilim ve irfan merkezleri ziyaret eden Mevlana, medeniyetimizin tüm birikimini Anadolu'ya taşımıştır. Mevlana arkadaşlar kendi dini tasavvufi düşüncesinin kaynağını Kur'an ve sünnet olarak almıştır. Belh şehrindeki Moğol istilasından sonra Mevlana'nın babası Bahuddin Veled ailesiyle birlikte Nişabur'a gitmişti. Oradan da Fahreddin Attar'la karşılaştı. Hac görevini yerine getirdikten sonra da Malatya, Erzincan, Sivas, Kayseri, Niğde'den geçerek Karaman'a yerleşti. Daha sonra arkadaşlar Karaman'da yedi yıl kaldıktan sonra e, Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat'ın davetiyle Konya'ya geçiyor. Ve orada Konya'ya yerleşiyor arkadaşlar. Zaten şu anda da türbesi görüyorsunuz Konya'dadır arkadaşlar. Onun hakkındaki çalışmalar ve eserlerinden yapılan tercümeler vasıtasıyla görüşleri bugün, bugün dünyada geniş bir kitle, kitleyi etkilemiştir. Divan-ı Kebir, Mesnevi, Fihi Mafih gibi eserleri vardır. Bu eserler İslam dünyasında olduğu gibi Batı'da da pek çok ülkede en çok okunan kitaplar arasında geçmektedir arkadaşlar. Mevlana'nın e, özellikle Mesnevi eseri arkadaşlar çok yaygındır ve çok meşhurdur ve e, Mesnevi'den kesitler her yerde bulabiliriz. Her yerde alıntılarda, alıntılara karşılaşabiliyoruz arkadaşlar. Mevlana'nın düşünce sistemini kendisinden sonra Mevlevilik adıyla sistemli hale gelmiştir. Mevlana'nın sahip olduğu tevazu, insan sevgisi ve kardeşlik ahlakı toplumumuzun temelini oluşturur. Mevlevilik arkadaşlar e, sistemli hale gelmiş ve bir tasavvuf düşüncesi olarak kültürümüze yerleşmiştir.
Her yıl Hakka vuslat yani Yaradan'a kavuşma olan ve düğün gecesi anlamına gelen Mevlana Celaleddin Rumi'nin ölüm yıl dönümü olan Şeb-i Arus törenleri yapılır. Şeb-i Arus arkadaşlar yani ölüm düğün gece, ölüm günü düğün gecesi olarak e, tanımlamıştır arkadaşlar ölüm gününü. Neden? E, çünkü Yaradan'a kavuşma ve Hakka ulaşma günü olarak gördüğü için o günü e, o günü düğün gecesi olarak kendisi için e, tasvir etmekte, tarif etmektedir. Hatta Sezai Karakoç'un Mevlana ile ilgili şöyle bir yorumu vardır. Ölümü düğün gecesi Şeb-i Arus olarak anlayan insana tesir edecek hangi güç vardır? Hangi güç onu yenebilir diyor. Evet, Mesnevi'den birkaç dize okuyacak olursak şöyle birkaç örnek verelim. Ey oğul, zincir kırıp hür ol yeter. Bulmamıştır kimse altından değer. Bir deniz dökmüş olursan testine, kısmetinden başka rızık almaz yine. Aşkının uğrunda yırtsan gömleği, hırsta kalmaz bil ki gönlün isteği. Şad olup kal, sevdamız hoş aşkımız, derde derman senle bitmiş kaygımız. Evet, bir diğer Anadolu erenlerinden arkadaşlar Ahi Evran'la devam edelim. Ahi Evran bin yüz yetmiş bir yılında İran'ın Batı Azerbaycan tarafında bulunan Hoy kasabasında doğmuştur. Ahi Evran çocukluğu ve ilk tahsil devresi memleketi olan Azerbaycan'da geçmiş olsa da gençliğinde Horasan ve Maverünnehir'e giderek o yörede büyük üstadlardan ders almıştır. Bu arada Fahrettin Razi, Razi'den akli ve nakli ilimleri de öğrenmiştir. Bu İmam Fahrettin Razi büyük bir alim, kelam ve tefsir alimidir arkadaşlar. Bundan da feyiz alarak dersler almıştır. Ahilik Teşkilatı'nın Anadolu'daki kurucularından olan Ahi Evran, bu teşkilatın piri kabul edilen alim ve mutasavvıf bir şahsiyettir. Asya'dan gelerek Anadolu'da birçok şehri dolaştıktan sonra Kırşehir'e yerleşti ve Ahilik Teşkilatı'nın da yayılmasında önemli hizmetler yaptı. Özellikle birinci. Alaaddin Keykubat'ın büyük destek ve yardımıyla bir taraftan tasavvufi düşünce ve fütüvvet ilkelerine bağlı kalarak tekke ve zaviyelerde şeyh-mürit ilişkilerini düzenlemiştir. Diğer taraftan iş yerlerinde usta, kalfa, çırak münasebetlerini ve buna bağlı olarak iktisadi hayatı düzenleyen ahiliğin Anadolu'da kurulup yerleşme, gelişmesinde büyük rolü olmuştur. Yani ahiliğin kuru, kurucularından olan e, Ahi Evran arkadaşlar Anadolu'da ahiliğin kurulup gelişmesinde büyük rolü olmuştur.
Zaten Ahi Evran arkadaşlar on üçüncü yüzyılın başlarında Büyük Selçuklu Sultanı birinci Gıyasettin Keyhüsrev'in döneminde Muhyiddin Arabi ile görüşmüş ve e, hocası Muhyiddin Arabi ve hocası Ehveüddin Kırmani ile birlikte Anadolu'ya gelen Ahi Evran bu tarihlerde hocasının kızıyla evleniyor. Kimdir bu hocasının kızı? E, Baciyani Rum Teşkilatı'nı kuran Fatma Bacı ile evleniyor. Ve arkadaşlar Anadolu'da esnafa İslamiyet'i anlatarak dünya ve ahiret işlerini düzenli hale getirmeleri için nasihatlarda bulunuyor. Ahi Evran otuz iki çeşit esnafı teşkilatlandırarak Türkiye, Selçuklu ve Osmanlı coğrafyasında İslam medeniyetine katkılar sunmuştur. Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu olan arkadaşlar Osman Gazi'nin kayınpederi Şeyh Edebali de bir ahi şeyhidir aynı zamanda. Yani Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu olan Osman Gazi'nin kayınpederi Şeyh Edebali çok meşhurdur. Hepimiz duymuşuzdur. O da bir ahi şeyhi olduğu söylenmektedir arkadaşlar. Ahilerle ilgili e, çok söylentiler var arkadaşlar. En özelliği, en önemlileri arkadaşlar İbn Batuta'nın kendi eserinde seyahatnamesinde yazmış olduğu bazı örnekler var. Onlardan bir tanesini size bahsetmek istiyorum. İslam dünyasının meşhur seyyahlarından da İbn Batuta. Kendisi bin üç yüz dört ile bin üç yüz altmış dokuz yılları arasında yaşamış ve büyük bir Dünya Seyahatnamesi isimli eseri var. Orada şöyle anlatıyor. Anadolu bölümünde diyor ki neredeyse her şehirde ahilerden övgüyle bahsedilmektedir diyor. Hatta diyor ki Niğde'de üç gün kaldıktan sonra Kayseri'ye doğru yola çıktık diyor. Bu beldede Ahi Emir Ali'nin zaviyesinde kaldık diyor. Şimdi zaviyeler Ahi Teşkilatı'nın kurucuları tarafından kuruluyor ve içerisinde bekar olan, sanatkar olan gençler kalıyorlar veyahut da sanat bilmeyenler sanat öğretiliyor ve fazladan yiyecek, içecek alınıp gelen misafirlere orada ikram ediliyor ve orada yatırılıyor ve misafirlerle ilgilenilen bir yerdir arkadaşlar. Bir handır zaviye, zaviyeler. İşte bu beldeye geldiği zaman arkadaşlar e, İbn Batuta onu Ahi Emir Ali karşılıyor ve zaviyesine alıyor onu. Bu zat çevredeki ahilerin ileri bir şehirde hükümdar bulunmadığı zaman hükümete ahiler yönetir şeklinde arkadaşlar bir bilgi alıyor. Yani e, bu ülkenin adetlerinde şöyle bir şey var. E, orada eğer hükümdar bulunmazsa o şehri ahiler e, yönetebiliyormuş ve yön, ahilerin sözü geçerli oluyormuş orada.
Kayseri'nin ardından da Ahi Çelebi'nin yoldaşlarıyla karşılaşmışlar ondan sonra. İbn Batuta öyle anlatıyor. Daha sonra da arkadaşlar kim misafir edecek diye arada da anlaşmalık, anlaşmazlıklar çıkıyor. Ve her biri diğeri e, öncelikli olmak üzere birbirlerine sıraya sıra veriyorlar ve e, öncelikle kim e, misafir edecek diye birbirleriyle arkadaşlar ısrarlarda bulunuyorlar. Ve e, kendi zaviyelerinde misafir etmeden de yolcuyu hiçbir zaman göndermiyorlar. İbn Batuta'nın arkadaşlar izinleri bu şekildeydi. Yani Ahi Evran zaviyesi yirminci yüzyılın başlarına kadar esnaf zümresi üzerinde manevi tesirini devam ettirmişti zaten. Bu durum e, başta debbağlar olmak üzere bütün esnafın Ahi, Ahi'nin yani Ahi Evran'ın pir kabul edilmelerinden ve devletin bu varlığı teşvik eden desteklerinden ileri gelmiştir. Yani pir olarak kabul ediyor ve devlet de bu şekilde desteklemiştir arkadaşlar. Evet, bugünlük dersimiz burada sona ermiştir arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşmek dileğiyle hepinize mutlu günler diliyorum.